Belediyemizin bünyesindeki yarı zamanlı eğitim merkezlerinde tamamen ücretsiz eğitim verdiğimiz çocuklarımızı belediyemizin yarı olimpik yüzme havuzunda yüzme kursları vermeye başladık. Her çocuğun eğitimine ve sosyal yaşamına katkı sağlayacağını farkındayız. Çünkü spor sadece fiziksel bir güç değil, disiplin, özgüven, paylaşma duygusu ve hedef koyma alışkanlıklarını kazandırır. Öğrenmek sadece sınıfta değil, sporla, oyunla ve fiziksel aktivitelerle olur. Biz de öğretmenler olarak burada bunu hedefliyoruz.
Gelirken bile çok mutluydular otobüs arkadaşlarıyla beraber. Şu an kendisinin çok mutlu olduğunu görmek beni de mutlu ediyor. Burada ücretsiz bir kurs imkanı bize sağladılar. Çocuğumuz yüzme kursuna geliyor. Çok memnunuz. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan.
Buraya çok severek geliyor. Çok da memnun olduk. Böyle bir kurs tanıdıkları için. Fırsat eşitliği de oldu en azından. Ücretsiz olması çok iyi. Biz çünkü dar gelirli aileler için yani çok iyi bir fırsat oldu bizim için. Bu fırsatı bize tanıdığı için Görkem Duman'a çok teşekkür ederiz.
Hem kendisini daha iyi hissediyor. Çevresinde oynayabileceği arkadaş grubu yoktu. Arkadaş grubu edindi. Sosyalleşti. Kıyas yapmak mümkün bile değil. Çünkü ücretsiz. En başta Görkem Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sağladığı için Buca halkı olarak hepsi adına teşekkür ediyorum.